1971 yılında sosyal psikoloji uzmanı Philip Zimbardo, sahte bir hapishanede hangi insanların sosyal rollere uyum sağladığını anlamak adına bir grup erkek üniversite öğrencisini 2 haftalık bir deneye aldı. Deneye katılanların yarısına mahkum, yarısına gardiyan rolü verildi. Sonuçlar tam bir felaketti. Sıradan üniversite öğrencileri acımasız, sadist birer gardiyana ya da giderek artan bir şekilde korkak bir mahkuma dönüştüler. Sadece 6 gün sonra Zimbardo tarafından oluşturulmuş bu sahte hapishanedeki deneyin gerçekliğe dönüşmesi ve yaşanan acımasızlıklardan ötürü deneye vaktinden önce son verilmiştir. 1939 yılında yürütülen bu çalışmada 22 yetim çocuk kullanıldı. Bunlardan 10 tanesi daha önce konuşma bozukluğu olan ve kekeleyenler olarak seçildi. Çocuklar eşit olarak iki gruba ayrıldı. Bir grubun konuşma terapisti çocuklarda gördüğü gelişme ve akıcı konuşma durumuna göre onları ödüllendiren yani pozitif terapi uyguladı. Diğer konuşma terapisti ise en ufak bir yanlışta dahi çocukları açıkça cezalandıran bir yöntem uyguladı. Sonuçlar gösterdi ki negatif davranılan çocuklar psikolojik anlamda çok ağır hasarlar aldılar. Ancak bundan çok daha kötüsü terapi öncesi konuşma bozukluğu göstermeyen çocukların da konuşmalarında bozulmalar olmasıydı. 2007 yılında yetim kalmış bu çocuklardan 6'sı maruz kaldıkları bu durum karşısında 925 bin dolarlık tazminat aldılar. Psikolog Harry Harlow sevgi kavramı üzerinde takıntılı bir hale gelmişti. Fakat bu takıntısı sevgi üzerine şarkı ya da şiir yazmak gibi bir şey değildi. Bu konu onu ruhen hasta durumuna getirdi ve 1970'li yıllarda maymunlar üzerinde etik olmayan deneyler yaptı. Deneylerinden birinde çaresizlik kuyusu adını verdiği, tüm dış etkenlerden izole bir şekilde tasarlanmış bir odada çeşitli düzenekler bulunan bir aparatın içinde maymunlar üzerinde çalıştı. Deney dış dünyadan tamamen izole ettiği maymunların çıldırması ve hatta kendilerini açlığa mahkum ederek öldürmek istemesiyle sonuçlandı. Harlow meslektaşlarından gelen eleştirilerin hiçbirini önemsemedi ve kendi deyimiyle şunu söyledi: "Maymunları nasıl sevebilirsiniz?" 1962 yılında Oklahoma City'de bulunan Lincoln Hayvanat Bahçesi Direktörü Warren Thomas, Tusko isimli bir file bir insana verilebilecek LSD dozajının 3000 katını enjekte etti. Geçmişte CIA'nin MKultra projesi kapsamında gerçekleştirdiği zihin kontrol deneylerinde kullanıldığı söylenen LSD, medikal alanda bilinen en etkili uyuşturuculardan biridir. 25 mg LSD bile bir insanı yarım gün boyunca sersemletebilir.
Deney LSD'nin cinsel saldırganlık ve delilik diye adlandırılabilecek mast etkisini ölçmeyi hedefliyordu. Fakat aşırı dozda LSD enjekte edilen Tusko bu işlemden kısa bir süre sonra yere yıkıldı ve titreyerek öldü. Stanley Milgram 1963 yılında Yahudi soykırımının neden olduğunu anlamak adına Alman halkının soykırıma katılmasına ve buna izin vermelerinde özel bir şeyler olduğu iddiasını kanıtlamak için bir deney hazırladı. Deneye katılan kişilere deneyin cezanın öğrenme üzerindeki etkisini ölçeceği söylendi. Ve deneye katılanlara göremedikleri odada birileri olduğunu, onlara sorular sormaları gerektiğini, yanlış cevap verdikleri takdirde elektrik şoku vermeleri gerektiğini söyledi ve buna uygun bir düzenek hazırladı. Şok verilen kişi bir oyuncuydu ve rol yapıyordu. Aslında verilen elektrik şoku da gerçek değildi. Fakat deneye katılanlar bunu bilmiyorlardı. Peki bu deneyin ürkütücü tarafı neydi? Şoku vermeleri istenen denekler ezici bir üstünlükle deneycinin talimatlarına uydular. Daha da enteresan tarafı, oyuncu konumundaki şoku alan kişinin acı bağırışları ve merhamet istemesine karşın denekler talimatlara sadık kalarak şok vermeye devam ediyorlardı.